Allah. Hadi. I see you. Let's play hide and seek. Kerem ebesin. Şey Kerem ebe. Kerem ebe. Nasılsın? Oynayacak mı? Bir ihtiyacınız var mı? Kitap vereyim 10 lira. Başka zaman vereyim. Sağ olun. Teşekkürler. Öptüm. Hadi Kerem. Yerdeyken yakala beni. Aferin. Yükseğe çık, yükseğe çık. Yükseğe çık. Yükseğe çık Kerem. Ay. Bir de kolunu tutma çünkü o zaman çok aniden çekersen kolun acır. İzin verme. Tamam mı? Tamam hadi devam. Bizimle oynayacak mısınız? Sen oynayacak mısın?
Oynamayı bilmiyorum ki.
Ha küçük değil mi? Sen?
4 yaşında.
Sen? Ceketi. Pardon. Let's play hide and seek ebesin. Yukarı çık hemen. Çok hızlısın. Ebesin Kerem. Evet Güneş. Diğer parktan arkadaşım geldi Güneş. Güneş oynayacağım mı?
Gel de göreyim.
Oynayacağım mı? Aa ilk defa gel. Oynuyorsun değil mi?
Evet.
Tamam. Kerem. Kerem'e yardımcı olun. Yukarı çık. Kerem'e ben yardımcı olacağım, tamam mı?
Allahu Ekber. Arda abi oradan elini buraya uzatabiliyorsun.
Yerden yüksek kral oynuyoruz ya. Uzatamıyorum. Çınar. Öyle olursa ben hepinizi yakalarım. Sen bana ahtapot adam diyebilirsin. Çünkü ahtapotun kolları çok uzun. Yani.
Ahtapot! Ahtapot! Granny'nin bir tane eşi var ya böyle. Böyle.
Ben o kadar bilmiyorum. Ben telefon oyunları oynamıyorum. Ben kitap okumayı seviyorum. Ya kitap okumak daha çok hoşuma gidiyor.
Evet Çınar ebe.
Benim adım da Çınar.
Ya kovalamazsa nasıl oynayacağız ki?
Bir şey yap.
Ya oyuna gitsin, keyfine bak ya aman. Çınar abine be bak. Bakayım ben.
Çınar nerede?
<laughs> Aynen aynen. Bak orada.
Arda abi. Ben böyle akşama kadar yerde mi gezineceğim?
Hayır ebeleyeceksin ya birine Çınar. Evet Eymen ebe. Ebesin kanka. <laughs>
Arda abi yukarı çık.
Gerek yok. Hayır, Granny'i yakaladın. Normalde kötü görünüyorum ama iyiyim değil mi? Normalde böyle bir insanım. Bir isteğin var mı?
Yok.
Adın ne?
Eylül.
Memnun oldum. Öyle korkmana gerek yok. Biraz değişik gibi görünüyorum ama normalde de böyleyim. Diğer yaşıtlarına göre evet. Haklısın.
Kimse kayboldu.
İyi diyorum.
Kimse kaybolsun dedi. Yakala.
Yakalayacağım.
Arda abi normal Granny olsa daha güzel olur.
Bana fark etmez, siz kendi aranızda karar verin. Sor. Sor sen. Bana sorma.
Yerden yüksek Granny.
Siz sor, yerden sekranı mı yoksa başka oyun mu? Sence? Yerden yüksek? Evet. Yerden yüksek.
Yerden yüksek Granny.
Sen? Yerden yüksek oyna. Tamam, yerden yüksek oyna. Bitti. Tamam, şey gerek yok ona.
Arda sen bu parka geliyor musun? Geri git, geri git.
Ya normalde Hidayet'le Deniz çağırdı da hadi onu her gün görüyorum diye buraya geldim, denk gel. Geliyorum da çok belli olmuyor güneş ya.
Arda abi ben bir 30, 29. Arda abi ben bir iki dakika oynamayacağım.
Denk geldi. Bilmiyorum. Tamam. Sana mola, tamam duydum.
Adam tamam çekil. 21, 20, 19, 18, 17, 16,
Bu arada Kartal niye gelmiyor?
14, o gelmiyor mu? 13, 12, bir tane arkadaşı Kartal.
Biliyorum.
9.
Kartal iyi çocuk ama ben seviyorum onu. Seviyorum seviyorum onu ben. Bayağı seviyorum onu yani, iyi çocuk Kartal. <laughs> Ah. Let's play Aydan. See, ebesin. Kerem ebe.
Sen molada mısın Çınar? Tamam. Şey, oynayacak mı? Tebeşir başka bir şey. Yok, oynamaz.
Hızlısın.
Evet, ben bunda bu kadar hızlı sallanamıyorum. Hayır, Kerem'e be yardımcı olacağım şimdi. Kerem'e böyle. Kerem <coughs> böyle. Yükseğe çık.
Mola bitti.
Sen molada mısın? Çınar mola bittiğinde söyler bize. O çabuk hastalanıyor da o yüzden. Onun biraz dinlenmesi lazım. Yani aşırı terledin mi Çınar hasta oluyor. Anladın mı? Devam. Çınar. Devam. Devam. Kerem yükseğe çık. Bak bana futbol hariç bütün oyunları söyleyebilirsin, futbol oynamam. Üzgün sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum.
Ebesin. Ama ona futbol deme. Yani istemiyorum. Ama oynama için top veririm. Ama futbol oynamam.
Ben bu
Ben küçükken futbol topundan korkuyordum biliyor musun? Vallahi öyle. Ya. Eymen.
Hayır.
Ebele. At bana, at at at. Yorulduysan beni ebele Eymen gel. Gel bakayım gel. Ebele beni gel. Beni ebele Eymen. Eymen.
Ay söyleyemeyeceğim.
Ebele. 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 Ebele istiyorsan. Bizim o kumlu parkta bundan vardı eskiden biliyor musun? Sonra kaldırdılar onu. Bu salıncaktan. Nasılsın abi? İyi vallahi yine karşılaştık ha. İyi ebe. Ebesin. Hayır, yüksekteydi.
Sen bir şey istemiyorsun değil mi Güneş? Sen tanem iyi Kartal'a selam söyle. Aleyküm selam.
5 dakika önce buradan geçmiş seni görmüş Arda abi.
Gelseydi keşke.
İşi varmış yeni kuş aldı da.
Anladım. Aa, sevindim.
Tırmanıyorum buldun.
Güzel güzel.
Arda abi mi?
Evet. Sizden bir şey öğrendik Çınar. Yani. Canım benim. Kaptık sizden bir şeyler. Hızlısın. İnme. Bak.
Sen neredesin?
Evet. İnme.
Aşağıdayım. Aşağıdayım. Hadi yakala beni. Hadi oynayacağız.
Tamam.
Evet.
Söyle. Söyleyeyim bir dakika şey. Güle güle kullan şey. Biz yerden yüksek oluruz, olur mu?
Olur.
Güneş. Olur. Olur o zaman. Bir dakika soralım da önce. Şey devam edelim mi oyuna? Edelim mi? Edelim mi? Devam edelim mi? Tamam, başladık.
Yerden yüksek oynuyoruz.
Ebesin. Güneş ebe. Tanem ayağını yükseğe çıkar.
Şu anda koşuyorum.
Evet. Güneş ebe arkadaşlar.
Nevin gel, Nevin gel, Nevin gel.
Eymen ebe arkadaşlar. Evet Eymen ebe.
Ay yükseğe çıkamıyorum.
Evet dediniz ya. Ayağı yerdeyken takip et.
Bu arada like atmayı da unutmayın. Gel çeker misin?
Beni ebeler misin?
Misin?
Ebe.
Tane mi arkadaşlar?
Çınar. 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 Çınar nerede abla? Ha. Çınar. Çınar.
Devam devam. Beni ebeleyebilirsiniz. Ya beni ebeleyebilirsiniz. Ya şey yapmanıza gerek yok, ebeleyin. Öyle oyunla kaçmayayım mı? Ebeleyebilirsin yani, koval. Eymen sen ebe değilsin. Yükseğe çık. Tanem ablan ebe. Kim ebeyse öyle.
Adem ablası. Kime be?
Sen de mi oynuyorsun?
Hayır, ben
Değdi, bravo. Güneş ablan ebe bak.
Sakın sakın. Sakın. Tırnak sen yine. Tırnak diyorum.
Evet Güneş. <laughs> Like atma lan.
Arda abiyi kovalamak için buradan hemen kanalıma sesleniyorum. Arda abi kovalıyoruz. Arda abinin abonelerini sıfırlatıyoruz.
Ya Güneş.
Ebeliyoruz.
Evet Eymen ebe alıyorsun.
Arda abi ebeleyemez.
Hayır Eymen ebe.
Çınar. Ebeymiş. Arkadaşlar bay bay, biz oynuyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Senin de mi kanalın var?
Evet. Arda abi.
Dur beni takip etsene, yaz.
Arda abi ben bir de güvenebilirsin Arda abi.
Güvenebilirim değil mi sana?
Tamam. Tamam bana da al. Bir tane alacağım işte. Ya ben onunla ağızdan ağza içmem ya.
Yaz.
İnternet yoktur ama şimdi. İnternet yok ki yükleyemiyorum.
Not defterini aç.
Not defterim de yok.
Allah.
Arda abi ben bir dakika. Arda abi söyle gel. Söyle Arda.
Arda
Arda eğlenecek. Öyle bir şey.
ve çocuklarla mutlu anlar.
İsmini mi değiştirdin?
Evet. Var mı internetin? Yaz, mutlu çıkar.
Parktayız. Tamam.
Yaz, yazdın mı?
Yazdım.
Tamam o çıkar.
Ebe! Arda abinin kanalına bakabilir miyim? Allah!
Evet.
Arda abi ben de sana şey... Ebe! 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 Arda abi!
Olur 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 söyle.
Arda abi!
Sen abonesin zaten bana Güneş, niye?
Arda abi! Arda abi!
Aynı.
Ebeledim seni. Ne?
Arda ve çocuklarla mutlu anlar.
Arda abi ebeledim seni.
Ya bu aynı şey sadece şey
Arda! Arda! Arda abi adın neydi?
şey nasıl söyleyeyim? İsmi değişik ama aynı öyle diyeyim.
Arda abi! Arda abi! Seni ebeledim.
Aynı aynı.
Arda abi!
Gördüm. Ebeyim.
Hadi.
Tamam devam. Şey devam devam tam devam.
Tamam.
Tam sana da vereceğim tamam. Güveniyorum sana tam vereceğim.
Arda kime be?
Ben.
Tanem Arda abi be.
Vereceğim tamam vereceğim vereceğim. Güvendiğim herkese vereceğim tamam. Niye biliyor musun orada sizle ilgili çok güzel anılarım var. Çünkü bak YouTuber olmak şöyle bir şey. O videoların kötü insan eline geçmesini istemiyorum. Güneş de anlar. Yani o yüzden. Yoksa şeyden değil. Ama önemli.
Benim videoların var mı?
Oluyor ebesin.
Ama sen şeye verilmişti.
O zaman Güneş ebe.
Bir şey söyleyeceğim. Arda benimle videon var mı?
Şimdi oluyor ya.
Video çekiyor musun?
<laughs> Çekeyim mi?
Ne, evet.
Tamam.
Ama yayınla Arda abi.
Bak ben mesela bir şey anlatayım mı sana?
Anlat.
Önemli olan video değil. Ben size bir anım oluyorsa bana yeter.
Ha.
Ben bunun kadar.
Arda Arda abi edelim de Arda abi bir şey söyleyeceğim.
Hadi devam edelim mi?
Kanalıma söylesene benim kanalıma da abone ol.
Adı ne?
Tanem.
Tanem.
Tanem bu kadar.
Bir sürü tanem var YouTube'da.
Hayır benim kanalım Arda abi özel de sen söyle. Zaten 16 abonem var. Hayır bir şey tanem böyle kedi resmi var.
Tamam. Kaç abonem var?
16.
Tamam ben abone olurum. Abone olun. Hadi devam.
Arda abi.
Ebesin.
Hayır.
Evet tanemin ayağı yerdeydi ebe.
Evet tanem. Hayır. Arda abi hayır. Arda abi olamaz. Evet sordu.
Çınar.
Vereceğim. Ya bir de altımda deli saat var terledim ya. Arda abi. Hayır. Yüksek değil mi? Arda abi, Arda abi.
Moladasın. Molada mısın? Olur. İçebilirsin. Teneffüs.
Gölge. Arda abi ne yaptın?
Ebesin. Evet hemen ebesin.
Abi Arda abi moladayım.
Ha salıncağa bineceksiniz. Tamam anladım. Gel. Hadi ebeyim. Ben ebeyim. Tamam devam. İyi olan herkese kanalımı veriyorum. Ama bana onu hissettirmeniz lazım.
Ebe. Niye biliyor musun? Bak ben küfür edilmesinden hoşlanmıyorum, tamam mı? Kanalı kötü birisine ne verip aşağı küfür ederse ben çok üzülürüm. Yani bu bana çok acı verir. Evet Çınar'a be. O Çınar'a bak geliyor Eymen. Altta Eymen.
Arda abi. Beni çek. Lütfen. Arda beni çek.
Ebe.
Arda abi lütfen beni çek.
Şöyle güzelliğimi şöyle karşıya çekmek istiyorum.
<laughs> Bir şey istiyor musun Eylül?
Hı?
Ha, oyun oynayacak mı? Ya da tebeşir vereyim mi?
O sevmiyor.
İstiyor mu? Ha?
Yok.
İstiyor mu?
Arda abi beni çek. Kanalıma abone olsunlar. Şu an
Tamam olur la.
Beni de çek.
yayında mı? Hayır, diğer senin takipçilerin. Beni de çek. Çekiyor musun Arda abi?
Çektim evet.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olun ve de çok yükseltin.
Benim de kanalıma abone olun lütfen.
Güneş Sevgi kanalına abone oluyorsunuz. Olmazsanız sizin canınızı okurum.
Benim.
Şimdi oyuna dönebilir miyim? Tamam hadi.
Dönebilirsin. Ama Arda abi sen de abone ol.
Olacağım olacağım. Olacağım söz. Olacağım. Olacağım. Tamam devam. Devam.
Ben seni ebelerim Arda.
Evet. Devam mı Eymen? Çınar. Bana bir dakika izin versene Çınar lütfen. Tamam ya gel. Tamam devam.
Çıkamıyor. Arda.
Abla Efe de oynasın mı oyun?
Oynasın. Hani böyle çıkalım.
Biz oynayacağım bizimle. Ne istiyorsun? Bir şey istiyor mu? Tamam devam.
Arda abi zorlamasan, zorlanmayı sevmiyor.
Tamam tamam. Sen molada mısın Güneş?
Yok orası büyükler için.
Molada mısın Güneş? Sen tanem.
Evet.
Tamam çak.
Evet.
Çak.
Buraya çıkın
Tamam. O zaman devam.
Ben de molaya gideceğim.
Sen bilirsin olur. Tamam sana güveniyorum. Gel vereyim kanalını gel. Gel vereyim.
Dur annemin telefonundan alıp gelin.
Verelim. Gel bakalım gel güvenelim sana gel verelim. Verelim hadi bakalım. Güvenebilirim değil mi sana?
Olur.
Tamam.
O ne anne? Bu ne?
Tamam ver yazayım da nasıl?
YouTube'a mı girmemiz gerekiyor?
Bu ne?
YouTube'a mı gireceğiz?
Burada var zaten.
O YouTube Kids. Kardeşim kullanıyor. Şurada YouTube. Bir dakika.
Ha, benim telefon da Redmi ama bu ona, benim telefonla aynı ama ben hala anlamıyorum.
Söylesen biz eve gidince kaydetsek.
Ha, ben yazarım. 2 dakika zaten.
Ama o Nil'in zaten. Anneciğim o Nil'in.
Ya bir dakika.
Aldı anne.
Hayır.
Yok yok çok şey.
Ah bu kadar bitti gitti. Evde bakarsın hadi gel. Molada mısın? Gel bu kadar.
Ben moladayım.
Tamam bu kadar işte.
Arda biz de moladayız.
Tamam. Bu kadar. Evet Eymen ne istiyorsun?
Anne ben poğaça alabilir miyim şundan?
Hayır sen alamazsın. Alamazsın Eymen. Ablan çıksın sonra. Hayır.
Bilmez mi?
Eymen.
Oyun oynayalım mı?
Bak yumuşacıktım ondan.
Ablada poğaça vardır versin.
Hayır hayır. Biz o zaman gidelim küçük yalıya. Orada oturursun yersin ama sonra geliriz buraya.
Ben burada beklerim sorun değil.
Tamam.
Oynayacaksan kalalım biraz daha. Bir isteğin var mı?
Anne ben orada seçerim.
Oo seçecekse eyvah eyvah. Eyvah.
Beni bekle.
Eyvah yani.
Eymen beni bekle.
Eymen tek başına gitmek. Hayır sana vermezler yaşın küçük.
Anne ben seni orada beklerim.
Eymen. Bir şey istiyorsan kal Eymen. Eymen istiyorsan kal. Eymen. İstiyorsan kal.
Anne.
Eymen.
Orada seni bekliyorum. Anne.
Siz yiyin gelin abla biz buradayız nasıl olsa. Tamam sen ye gel. Bir dakika. Sana demedim.